Bugün Rabbime biraz daha fazla şükrediyorum. Çünkü Ramazan ayı bereket ayı, Ramazan ayı huzur ayı, Ramazan ayı birlik beraberlik, kaynaşmanın dayanışmanın örneklendiği en güzel ay. Şükürler olsun biz de bugün böyle bir ayda, böyle manevi bir günde, böyle bir ortamda Esnaf Sanatkarlar Odası ve Esnaf Sanatkarlar olarak kaynaşma nedir, dayanışma nedir, birlik beraberlik nedir en güzel şekilde örnekliyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın arkadaşlar. Geçen yılki iftar yemeği birlikteliklerimizde sizlerin yüzünüzdeki gülücükleri, mutluluğu gördüğümde İnşallah Rabbim nasip eder, imkanlar da el verir. Yılda bir kez de olsa sizlerle böyle bir ortamda bir araya geliriz demiştim. Allah'a hamdolsun Rabbim izin verdi, imkanlar da el verdi. Sizlerle şimdi birlikteyiz, beraberiz. Ben şimdi sizin yüzünüzdeki mutluluğu gördüm. Buradan bir defa daha söz veriyorum. İnşallah Allah izin verir, imkanlar da el verir. Her yıl biz bunu gelenekselleştirip yılda bir kez de olsa sizlerle bir araya geleceğiz sevgili arkadaşlar. Ben sizlerle her karşılaştığımda, bir araya geldiğimde söylediğim bir şey var. Ben sizlerin her zaman emrinizdeyim diyorum. Ben buradan bir kez daha beyan ediyorum. Ben sizlerin her zaman emrinizdeyim. Benim amacım, gayem sadece size hizmet etmek sevgili arkadaşlar. Allah'ın verdiği bu canın zekatını sizlerin yolunda harcamak sevgili arkadaşlar. Ben bu vesileyle içinde bulunduğumuz Ramazan ayınızı kutluyorum. İdrak edeceğimiz Ramazan bayramınızı en kalbi duygularla kutluyorum. Geldiğinizden dolayı hepinizin ayaklarına sağlık diyorum. Tek tek teşekkür ediyorum. Sizlerin hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.